Zülfikar Karslı bu otogara oğlum diye, veliahtım diye sıradan bir oto tamircisini getirdi. Lakin en büyük ihanetini başka bir ortağına etti. Can yoldaşım, kardeşim dediği adamı babam Muharrem Kaptan'ı ben çocuk yaşlardayken öldürdü. Sana bunun hesabını vereceksin demiştim. Anlat bakalım şimdi insanlara. Nasıl kıydın benim babama? Esenler halkı, sizlere soruyorum. Mührün bende kalmasını onaylıyor musunuz? Ben de mührün bana verdiği yetkiye dayanarak Zülfikar Karslı'nın cezasını kesiyorum. Doğu Kapı bundan sonra masada yer almayacak. Kovuyorum. Bütün otogara hayırlı uğurlu olsun.